Arkadaşlar merhaba, bugün tarihin en büyük savaşına katılıyoruz. Ne diyorsun oğlum sen? Aa, bunlar çok pis vuruyor be. Aa. Of. Vurun. Bizim askerler neden vurmuyor? Gidin be. Hı. Şimdi görür bunlar. Bizim askerler ateş etmiyor lan. Bizim askerler ateş etsenize. Dur. Aha, bizim askerler işe katıldı sonuçta. Bizim askerler de bazılarını öldürüyor. Şşt, buraya baksana. Ateş. Evet. Oh. Acıyor. Evet gel. Sen de gel. Bizim asker tarihin en büyük savaşındayım şu an. Ah geber. Ah. Sen de. Sen de git. Sen de. Oh. Çok pis vuruyorlar. Tarihin en büyük savaşı arkadaşlar. Ne oluyor oğlum bana? Of çok can kaybettim. Aa. Kaç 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 kaç. Oh. Aa. O neydi be?
Yaralandım. Çabuk gitmem lazım. Çok pis vuruyorlar be arkadaşlar. Bizim askerleri de bitiriyorlar. Saldırın bizim askerler. Sen de git. Sen de şöyle alalım seni. Çok canımı yaktılar. Evet, sabaha karşı biz kazanırız tabii ki de. Tam sabaha karşı sadece slime'lar olması iyi haber. Ha, şimdi aman bizim askerlere saldırmayayım be. Sonra bizim askerler de isyan çıkarır. Zaten küçükleri bana bir şey yapamıyor ya. Burada 3 gün hayatta kalmak gerekiyormuş. 3 gün hayatta kal. Şunu iyi kullanmamız lazım. Şu kalkanı alalım. Şunları da al. Epey bir silah var be burada. Tamam. Zırh sadece şu mu var ya? Şimdi alalım. 3 gün boyunca hayatta kalınca acaba ne olacak pek bilmiyorum. Daha bir gün oldu. Bir gün. Bir. Gece oldu be. Gel. Bu daha bana bir şey yapamıyor ya. Bakalım ya. Allah of.
Aa! Bu dev slime beni öldürdü. Fırsat bırakmıyorlar ki. Ya niye bizim sürekli vuruyorsunuz ya? Zaten az şeyim var. Bizim askerler de sağ olsun çok iyi yapıyorlar. Öf, bu savaş ne kadar zorluymuş be. Git sen de buradan. Geçen beni sen vurmuştun. Of. Sabah oldu galiba arkadaşlar. Aynen. Burada da çok çabuk sabah oluyor. Sen de değil mi geçen beni öldüren? Lan bizim asker saldırıyor. Bizim asker niye saldırıyorsun ya bana? Şuradan eşyaları toplayalım. Neyse bunlar bana zaten pek bir şey yapamıyor. Git. Kesin Herobrine yaptı. O kadar işim gücüm vardı. Gece bakalım olsun. Arkadaşlar bu son gün. Çok heyecanlıyım. Buradan zaferle mi ayrılacağım? Yoksa öyle çelimsiz bir savaşçı rolünde mi ayrılacağım bilmiyorum. Yine. Geberin.
Yine mi ya? Öf. Niye böyle bir yere geldim? Canım çok acıyor. Bir sürü yara aldım valla. Adam zırh da koymamış. Sen de git. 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 Aa, bir de zombi çıkmadı kalmıştı. O her şeyinden var maşallah. Bizim asker nerede? Hayır. Aman bizim askerlere vurmayalım. Sonra yok oluruz. Hepsi bizi, bizim askerler de bizi öldürür. Daha kalmadı mı acaba? Çünkü canavar... Siz gidin aşağıya. Mermi diyarı oldu burası be. Git sen de. Sabaha kadar taşı zombi mi? Ah. Hepsi ateş ediyor. Al işte ya. Yine ölmek istemiyorum abi. Iy, çürük et. Ne yapayım? Bunların hepsi bana... Dur, creeper. Şşt. Gel gel. Patla. Pek bir şey yaramadı ama. Ya. Soracağım ben size hesabını. Aa! Hep öl... Aa. Ne zaman olacak sabahlar? Aa! Üf! Bizim askerler hiç işe yaramıyorsunuz ha.
Sen de. Aa! Yardım. Al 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 al. Geber. Geber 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 geber. Bu kadar. Sen de. Bizim askerlerden birini vurdum ama yine de pek bir şey olmadı. Gebersene oğlum. Ya ne zaman sabah olacak? Cephanem bitti. Cephanem. Al. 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 Sen de al. Hepiniz hak ettiniz siz bunu. Hak ettiniz. Hak ettiniz. Al. Aa! Ne lan? O. Ya sabah olsun. Sabah olmuyor ki.